Sevgili dostlarım merhaba. Bu akşam BitGet bir Launchpad projesi hazırladı. Ee, daha bugün paylaşıldı ve link de bana gelir gelmez ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim sevgili dostlar. Ve o yüzden de bu şekilde acil bir yayın oluşturmak zorunda kaldım. Hani kusurlarımız, dil sürtmelerimiz olursa öncelikle affola. Şimdi sevgili dostlar, bakın Launchpad'lere neden katılmalıyız ve ne kadarla katılmalıyız, nasıl katılmalıyız? Bu videomda biraz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bir coin çıkarken bir borsayla anlaşır. Bunu bir kampanya gibi düşünebilirsiniz, örnekleme yapacak olursak eğer. Ee, borsayla anlaşır ve belli görevleri yerine getiren kullanıcılar bu coin'den ücretsiz şekilde elinde tutar. Yani ona hediye edilir. Kabaca genel launchpad'lerin mantığı bu şekilde sevgili dostlar. Ben de e, link üzerinden sizlere birazdan ekran kaydıyla da bunu anlatacağım. Daha iyi anlatacağım. Hem kuralları anlatmak adına. Çünkü launchpad'lerde kurallara çok dikkat edilmiyor sevgili dostlar. Ve günün sonunda şöyle bir sorunla karşılaşılıyor. E ben ödül almadım. Çünkü kurallara bakmadım. Nedeni bu. Ve burada neden katılmalıyız diye sorusunun diğer cevabı da şu. E haliyle coin çıkarken daha ilk çıkış fiyatı olduğu için en dipte. Ve burada diğer detay, proje bittiğinde bu iki günlük bir proje. Bugün, yani ben bir gün önceden çekiyorum bu videoyu. E, bugün başlayacak. İki günün sonrasında üçüncü günde satışa açılacak sevgili dostlar. Siz de ona göre pozisyonlarınızı açıp ya da kapatabilirsiniz. Şimdi ekran kaydından hem kurallara bakalım hem de nasıl katılım sağlanıyor. Sevgili dostlarım tekrardan merhaba. Ekran kaydı üzerinden gitmek istedim. Daha sağlıklı olacağı için. Bakın e, sayfa burada sevgili dostlar ve burada BitGet Launchpool etkinliğine nasıl katılırım? Hani çok detaylı ve güzel bir anlatım olmuş. Birinci detay, önemli detay kimlik doğrulama. K Y C'yi tamamlayın dediği kimlik doğrulama sevgili dostlar. Sonuçta bu projenin üç Bitcoin'e kadarlık bir ödülü var. Yani ciddi bir rakam ödülden bahsediyoruz. Bu yüzden bu fırsatı kaçırmanızı istemem. Ana sayfa menüsünden kazan bölümünden Launchpool'a gidin diye yazmış. Ben birazdan onu sizlere göstereceğim. Tercih ettiğiniz havuzda stake ediyorsunuz. Minimum miktar beş B G B, yani çok küçük bir rakam. En güzel tarafı en yüksek stake hacmi sınırsız. İster on dolar stake et, ister yüz bin dolar stake et sevgili dostlar. Burada şöyle bir e, bilgilendirme yapacağım. Videonun altına linkini koyuyorum. Direkt Google Chrome'dan BitGet yazarak giriş yapmayın sevgili dostlar. Yani yeni kayıt olacaksanız giriş yapmayın. Çünkü biliyorsunuz sahte siteler, fake'ler çok fazla olduğu için güvenlik açısından link üzerinden gidin her zaman. Burada tekrar ödülleri nasıl kazanacaksınızı biraz daha detaylı anlatmış. Ama az önce anlattığımızın aynısı.
Aynısı sevgili dostlar. Bitget'in kendi coin'i olan B G B ile işlem yapacaksınız. Stake edilen tokenlar B G B olacak. Haliyle B G B. İşte B G B havuzunda ödül üç Bitcoin'e kadar. En düşük stake miktarı beş B G B. En yüksek stake hacmi sınırsız. Az önce de bunlardan bahsettik. Şimdi ana sayfasına geçelim. Kayıt oldunuz. Kayıt işlemi bittiğinde sevgili dostlar bakın karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Burada önemli olan e, kayıt, kimlik yaptık, kayıt oldunuz. Kimlik doğrulamanızı yaparsanız buna katılabiliyorsunuz. Kimlik doğrulama yapmazsanız buna katılamıyorsunuz sevgili dostlar. Burası hani tekrardan yine belirtiyorum çünkü muhakkak bir dostumuz çıkacak, kimlik doğrulama yapmadan buna katılacak ve sonrasında da ödül alamayacak. Bunu ben yaşadım, geçmişte çok yaşadım. Ondan dolayı üzerine basa basa belirtiyorum. Bu arada parantez açayım, pazar günü elimizdeki coinler ve yeni aldığımız coinlerle ilgili güzel bir videomuz da olacak. Pazar gününü takip etmeyi unutmayın. Bakın burada sevgili dostlar e, geçerken gördüğünüz zaten ana sayfada da e, şeyleri var ve afişleri, reklamları var. Bunu tıkladığınız vakit sevgili dostlar zaten karşınıza sayfası geliyor. Buradan e, az önce de görmüş olduğunuz sayfanın detaylarını siz de görebilirsiniz. Her saat ödül havuzunu paylaşmak için B G B'de bir dolar kadar küçük miktarda stake yapın. Yalnız bunun e, detayı sevgili dostlar kısa altı günlük bir dilimden bahsediyoruz. yirmi dört Kasım, otuz Kasım. Haliyle hani bunu kaçırmanızı istemediğim için ben de apar topar hemen e, dinlenirken yayına girmek zorunda kaldım. Ama önemli olan buradaki bu fırsatı değerlendirelim. Az önceki görmüş olduğunuz sayfa. Buradan sevgili dostlar tüm işlemleri yapabilirsiniz. Sonrasında da bahsettiğim gibi yanlış bir sayfaya girdim. Ee, bahsettiğim gibi her saat başı e, spot hesabınıza ödüller gelmeye başlayacak. Tabi burada şunu da e, hani bir dolarlık bir B G B aldığınızda bir dolar e, yani bin dolar, yüz bin dolar, beş yüz bin dolar gibi bir ödül hayal etmek de biraz yani ayaklarımız yere sağlam basmaz sevgili dostlar. Bu yüzden bütçenize göre bir beklenti oluşturursanız sizler adına daha kazançlı olur. yirmi dört Kasım, otuz Kasım, bunu özellikle tekrardan belirtiyorum. otuz Kasım'da bu proje bitecek. Coin satışa açılmış olacak sevgili dostlar. Acil bir yayınla başladık. Umarım ya yani bu, ben bir gün önce çekiyorum. Siz bu videoyu izlediğinizde başlamış olacak. Yani umarım bir faydamız olur ve bu şekilde bir kazanç daha sağlamış oluruz. Her videomda da dediğim gibi sevgili dostlar, sağlığınıza dikkat edin, kendinize dikkat edin. Bakın para kazanılır, para kaybedilir. Ama önemli olan sağlıktır. Pazar günü de ayrıca çok güzel bir videomuz olacak. Elimizdeki Prime ile ilgili, J N S ile ilgili, yeni aldığımız coin ile ilgili takip etmeyi unutmayın. Ve lütfen ileriye dönük akıllı bir yatırımcı olarak videolarımı izlemeye devam edin. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.